Nasıl, rahat mısın? Zorlanıyor musun hafiften?
Çok normal.
İyi iyi, aman ha. Perma mı yaptın? Ne yaptın saçlarını bugün? <laughs> Gel bir açılışı yap bakalım efendim. Açılışımızı yapalım. Açılışımız için konuşmayı yapacak.
Ak Kalbim programına.
Bir dakika, bir dakika. Heh.
Ak Kalbim programına.
Allah tövbe yarabbim. Daha programın adını öğrenemedi. AK Parti iktidarda ya.
Ah ah. Ak Kalbim. Ah.
Programın adı Ak Kalbim oldu. Ak Kalbim, evet.
Ak Kalbim stüdyoda bulunan seyircilerimiz hoş geldiniz, safa getirdiniz. Ekran başındakilerine de saygılarımı sunarım. Doktorumuz Mehmet Ali Erbil.
Telefon, bir dakika. Bak kimse karışmayacak. Kopya vermeyecek.
757 28 80
İnanılır gibi değil.
532 Turkcell hattı.
Ne hattı? Turkcell hattı. Vay be. Helal olsun. Turkcell hattından arıyorsunuz ve yarışmacı oluyorsunuz efendim. İşte şimdi 757 28 80'i de söyledikten sonra 35 44'ümüz var biliyorsunuz. Adaylarımız gelecekler ve en seçtiğiniz, en uygun gördüğünüz adaya adını yazacaksınız. 35 44'e yolla. Bu akşam gerçekten birbirinden önemli konuklarım var. Konukları bir görün, bir daha görmeyin. Ne? Konukları bir görün, bir daha zaten ne? İlk adayı söylüyorum. Lise terk.
Of!
İlk defa karşıma böyle bir şey çıkıyor. Lise terk. Neden terk etti acaba?
Terk olmuş.
Ne oluyor? Bir dakika.
Okulu okuyamamış, o yüzden terk etmişler.
Lise terk bu anlama mı geliyor?
Evet.
Lise terk.
Neyse.
Anladım. Kasap.
Of! <laughs>
İstanbul'da yaşıyor.
Of!
Nerede oturuyor?
Avcılar.
Avcılar mı? 32 yaşında.
Of!
Berkecan geliyor. Şöyle bir dolaşın, şöyle bir görsünler sizi. Şöyle gelin. Biraz paçaları yukarı kaldırın. Ah, beyaz çorapların güzelliğine bak Allah aşkına. Bir şey söyleyeceğim. Ayakkabılar maşallah 56 Ford gibi. He. Ayakkabıları çıkartın, üstüne basın onun. Öyle rahat olmaz böyle. Samimi söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Çıkartın lütfen.
Çıkardım.
Çıkart abi Allah aşkına. He.
Tamam.
Üstüne basacaksın abi. Kıvırıcı iyice, evet.
Tamam abi.
Bak şimdi bak. Ayakkabı dediğin öyle giyilmez. Çıkar ayakkabı.
Çıkardı.
Bak.
Abi bu ayakkabının esprisi burada. Ver öbürünü de ver. Ver bak.
Verdim.
Bak böyle giy. Bak bu böyle giyilir. Görüyor musun? Boydan al, boydan. Boydan al. Bak hafiften yürü. Lan o. Herkes ayakkabısına sahip çıksın. Ona şalvar mı diyor, potu mu? Hafif doldurmuş gibi değil mi? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
2 numara için davet ediyoruz. Lise mezunu.
Of!
Motokurye. Hem motor hem kurye.
Buraya.
İstanbul'da yaşıyor.
Of!
Nerede oturuyor?
Esenler. Karaköy.
Evet. Nerede?
Karaköy.
Karaköy'de oturuyor. 35 yaşında.
Of!
Abdullah Kahramanoğlu. Gel bir dakika gel, Allah aşkına ayakkabılara bak. Bununkiler daha da değişik ayakkabılar. Tekerlek mi var arkasında? Ayakkabıların tekerlek mi onlar?
Amortisör. Nerede oturayım?
Burada oturacaksın.
Orası.
<laughs> Kaşındı değil mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Gelen giden bizim Ces'i öpüyor. Hayırdır? Oğlum niye öpüyorlar seni?
Ben de bir şey anlamadım bu işten.
Ne anlamadın mı?
Yok.
Adam halkın kahramanı oldu be.
Bir şey mi sanıyorlar acaba seni?
Sayemizde.
Sayemizde. <laughs> Sayemizde. Sayemizde.
Doktorumuz Mehmet Ali Erbil.
35-44.
Yolla. Abdullah Apo yolla.
Apo yaz yolla. 35-44. Berkcan yaz yolla.
Berk Baba'ya yaz yolla.
Heh. Şimdi 3 numara geliyor.
Berk Baba çok yakışıklısın.
İlk öğretim mezunu.
Of!
İlk öğretim kaç oluyor? Kaç sene?
8.
9 sene oldu.
8.
8.
Evet.
Köfteci.
Of!
Köfte yapıyor. Güzel köfte yapıyor Tikel. 30 yaşında.
Of!
İstanbul'da yaşıyor.
Of!
Nerede oturuyor?
Eminönü'nde.
Eminönü. Ayhan geliyor.
Of!
Geldiniz. Şöyle bir görsünler, bir dolaşın. Şöyle. 3 numara.
Manyak mı?
Ay dur.
He?
Sarılacağım.
Ne oluyor lan? Lan programa sapık mı çağırdınız?
Elini.
Bir dakika, bir dakika. Al.
Bu da seni korusun.
Adama ne yapar? Onu mu yapıyor? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne oluyor? Oğlum manyak mısın?
Al sana, al sana.
Oğlum manyak mısın? Allah Allah, bir dakika seni... Aa, lütfen herkes el kol hareketi yapmasın abi program.
Ay ay ay.
Arkadaşlar bu program bitmez. Herkes böyle bir şey yaparsa adam çünkü ne görürse yapıyor.
Salla.
Oğlum yapma öyle.
Yapmadan duramam ki ya.
Lan manyak mısın?
Vay, manyak deli var. Kız ne gülüyorsun?
Bir şey yapma.
Ha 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 ha. Dur ya.
İsminiz ne beyefendi? Bir isminiz.
Benim ismim Ayhan.
Ayhan. İsmi Ayhan.
Evet.
Nerelisin?
Ardahan.
Ardahanlısın.
Evet.
Ardahan'dan buraya geleli kaç sene oldu?
15 sene oldu. 15 sene oldu.
15 sene oldu. 15 sene oldu. Köftecilik yapıyorsun.
Evet.
İflas mı ettin?
İflas ettim. Sağ.
Bu ne oluyor lan?
Al al al.
Aa!
Al. Ay ay ay. Duramıyorum.
Bir dakika ya, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Arkada bir durun ya.
Köfteci dükkanı neredeydi?
Battı.
Batırdın.
Bayrağı astım.
Nerede batırdın? E sen tabii sallanırsan devamlı.
İstanbul'a. Salla.
Ne köfte kalır ne bir şey kalır. Devamlı adam.
Salla al sen.
Dükkanda böyle düşünsene.
Aa!
Salla ta ta diye.
Sa ta ta ta.
Böyle köfteci mi olur lan? Ayhan. Arkadaşlarını gördüm. Bir sarıl arkadaşlarına bir merhaba de bakalım. Öp arkadaşlarını.
Gel. Muah!
Canım.
Canım kurban olayım.
Öp arkadaşlarını. Otur.
Bu da seni korusun.
Hoş geldiniz Berkcan Bey.
Sağ ol, teşekkür.
Nerelisiniz?
Elazığ Kakkoş'um.
Kakkoş.
Evet.
Ana Kakkoş'a bak, Kakkoş. Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim.
Hiç peki bugüne kadar evlilik var mı? 4-5 tane falan ya da yok.
Yok.
Burada olacak.
Burada olacak.
Süper bir hatun seni bekliyor içeride.
İnşallah.
İnşallah.
Kaderim açılır bunun.
Ne iş yapıyorsun?
Kasabım.
Kasap nerede? Dükkan.
Bahçeli evlerde.
Bahçeli evlerde kasapmış efendim.
He.
İki numara. Şşt oğlum yapmayın ama. Aa.
Yapmayın oğlum, yapmayın ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben ne yapayım?
Ama ne yapıyorsun? Çıkartayım mı? Ha? Ha? Ne yapıyorsun? Ne gel, kollar yok, kollar yok. Dur bir dakika, kolları getireceğiz. Baba dur. Aha.
Ha dur.
Ver. Kol yok.
Kolunu sokamadın Allah.
Sokamadım ki.
Heh.
Soktum.
Evet.
Soktum.
Evet, 2 numara, sizi tanıyalım.
İsmim Abdullah.
Ha ha.
Soy ismim Kahramanoğlu.
Hadi ya.
Kurye firmam var.
Ne firman?
Kurye.
Nerede firman?
İstanbul'da.
Kurye. Adı ne?
Evet, Kurye. Apoli.
Apoli Kurye.
Evet.
Apoli Kurye. Ver Apoli Kurye'ye, bir daha gelmesin geri. Bak bak. Apoli'nin kuryesine bak. Ver Apoli Kurye'ye, bir daha gelmesin geriye.
<laughs> Tek gidiş abi, geliş yok.
Tek gidiş.
Tek gidiş abi.
Apoli'nin şirketine veriyorsun, bir daha geri gelmiyor.
Kuryeyi gelmiyor geriye.
Evet.
Dil attırıyorlar ya, benim suçum ne ya?
Ne? Kim kim?
Oh.
Kim kime dil atıyor? Ne yapıyorlar?
Ya kızlara bak, benimle uğraşıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Dil
Sen evli... Nasıl yapıyorlar? Sen evli misin?
Evli miyim? Ay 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 ay.
Volkan. Sen evli misin?
Evli değilim. Evli.
Karar ver.
Evli değilim. Değilim, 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 değilim.
Lan oğlum zaten
<laughs> Değilim.
evli olsan nasıl?
Ya değilim ki, bırak beni rahat bırak.
Evli olsa nasıl zaten evlenecek bu adam?
Evet, evet.
Düşünsene hanım yatakta dönecek, bu 10 kere dönecek.
Bak düşeceğim.
Böyle dönerse hanım.
Aa! Ne yapıyorsun sen?
Böyle dönüyorum.
Allah, bu da seni korusun.
Ya yatakta dönüyorum diyelim.
Dönme, yatakta dönme.
Ne iş yapıyorsun şu anda?
Ben şimdi
Dil çıkarmak falan yok. Bir dakika bir konuşalım 2 dakika.
trafik müşavirliği yapıyorum.
Hadi ya.
Evet.
Nerede?
Maslak'ta.
Maslak'ta. Tüken orada mı?
Dükkan orada.
Anladım.
Anladım.
Arkadaşların seyrediyorlarsa tamam yandın. Yarın var ya krize girersin sen orada.
Seyrediyorlar. Ben
Çok zor olmuyor mu Allah aşkına?
zor oluyor tabii ki yani.
İnsan böyle sıkıyor kendini değil mi?
Nesef olamıyor ki.
Nesef alamıyormuş. Nesef.
Ne alamıyorsun?
Nesef.
Bak Nesef.
<laughs> Oradan vuruyorlar ya, bu da ona vuruyor. Yapma evladım.
Yapma evladım, dur dinle.
Yapma evladım.
Ya, yapma.
Apollo kurye gittin sen.
Apollo kurye haydi salla.
Kurye gitti bu akşam.
Gitti.
Balık yollayacak.
Al yolla sana balık.
<laughs> Evet, şimdi de seçici geliyor. Balık dedim de balık gibi bir kız geliyor.
Of.
Yani ekran başındakiler hazır olun, böyle bir şey görmediniz. Deniz kızı. Balığın alası.
Alası.
Levrek mi desem?
Deme.
Yunus mu desem?
Çinekop mu desem?
Deme.
Pisi balığı mı desem?
Deme.
Yoksa barbunya mı desem?
Al sana balık.
Barbunya mı desem?
Barbunya.
Al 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 al.
Oğlum balık yapıyorum.
Balık sana dedim ya, balık al sana balık.
Yer misin balık?
Yiyemem balık, ben balık nefes sevmem.
İşimiz var vallahi, bu akşam işimiz var. Keşke limoncu burada olsaydı. Bankacı.
Of.
Üniversite mezunu.
Of.
İstanbul'da yaşıyor.
Of.
Ulus'ta oturuyor.
Of.
Oo.
Sosyete yerde oturuyor.
Bir dakika, ne oluyor?
Sosyete yeri oluyor.
Sosyete yer oluyormuş. Koç burcu.
Of.
27 yaşında.
Of.
Deniz Balık geliyor. Hoş geldiniz efendim.
Bulduk efendim. Kiloyla oturmak biraz zor olacak ama.
Yardımcı olur musun Allah aşkına? Aa Mevlüt. Herkes görevini bilsin kardeşim ya. Lütfen yerleştirin.
Biraz kilolarımla buraya oturmam zor oldu ama.
Yerleştirin lütfen.
Merhaba.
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 Tamam mıdır? Tam oturmuş mu? Bir bak bakalım koltuğa, tam denk geliyor mu?
Tamam, bir problem yok.
Bir problem yok. Tam oturmuş yani.
Tam oturmuş, koltuktan bir olmuş.
Koltukla bir olmuş.
Kibarlık yapıyor, kiloları söylemiyor. Taştı böyle.
Kilo milo var mı?
145 kilo ancak oturduk.
Ha, biraz kilolu. Biraz kilolu.
Biraz.
Sever misin kilolu? Gömleğin çok güzel. Özel mi? Ana bak bak, sponsoru var gömleğinin. <laughs> Nereden gömleğin?
Gömleğim Enrico Bellino.
Hadi lan.
Evet.
O ne demek lan? Enrico Bellino lan.
Yok.
İtalyan mı? Özel mi yaptılar sana?
Özel.
Ana.
Adige gömlekleri.
Özel.
Ha.
Birazcık kızın şişman olduğunu söyle onlara da şey olmaz.
Hayal kırıklığına uğrayacaklar o zaman.
He, Ayhan'a söyle.
Hayal kırıklığına uğrayacak. Ne yazık ki.
Ayhan'a.
Ayhan.
Ayhan Bey.
Efendim?
Balık dedik ya, deniz balık.
Balık mı?
Balık mı?
Balık mı?
Nereye çıkıyorsun lan sen?
<laughs>
Dur dur beni bu...
Bırakayım mı?
Atarsın beni.
Atarsın atarsın.
Atarsın.
Gel gel gel, ben sana sarılacağım. <laughs>
Atma beni ha, tamam mı bak.
Hepsini alıyorum mu?
Alıyor musun hepsini?
Balığı gördün mü balığı?
Gördüm, al sana balık.
<laughs>
Gitti, koptu. Koptu gitti.
Alıyoruz diyor ya. Kaldır kaldır.
<laughs> Kaldır. Al al.
Kaldır kaldır. Oku oku.
Hepsini alıyorum muyum?
<laughs> Ne yazıyor orada?
Alıyorum. Hepsini alıyorum.
Hepsini alıyoruz.
Evet.
Alıyoruz oğlum, alıyorum.
Almıyorum ben.
Hepsini alıyoruz. Yani grup.
Yemin et.
Lan grubun adı hepsini.
Alıyoruz.
Alkışlar hepsi için. Evet işte hepsi bu kadar zaten. Hepsini toplasan. <laughs> Topladınız mı hiç? Kaç santim ediyor top? <laughs> Hepsini toplayın 1.80 ediyorlar. Değil mi? Bak arkadaşımızı tanıdınız mı Ayhan Bey?
Al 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 al. Aldınız mı?
Oğlum kızlara ayıp olmuyor mu?
Almıyorum ki, kızlara bir şey yaptım yok ya.
Oğlum merhaba der insan.
Salla. Sen niye sallıyorsun ki?
Oğlum kızlara merhaba desene.
Merhaba. Salla. İki elle mi?
Kızların adı ne? Hangi grup?
Hepsi.
He, hepsi.
Hepsi.
Hepsi. Nasıl kuruldu bu grup Allah aşkına ya?
Me.
Kimin aklına geldi?
Me.
Biz hepimizin hayaliydi bu.
Gerçekten.
Evet yani çok şanslıyız aslında. 4 tane dostun tek istediği bir şey, ortak yanı yani.
Ne güzel.
Oh.
Daha önce bu işlerle
4 kişinin böyle bir
Oh.
ne tarz ilgileniyordunuz?
Oh.
Öğrenci miydiniz?
Ya konservatuvardayız zaten hepimiz.
Ha, konservatuvardasınız.
Evet yani.
Hangi bölüm?
bale.
Sen bale.
Gülçin'le Eren modern, benle Yasemin bale.
Modern dans, modern dans. Ama bale. Klasik bale.
Siz ikiniz klasik bale.
Klasik bale.
Evet.
Onların ikisi modern dans.
Bak klasik bale yapıyorlar.
Klasik.
Al sana klasik diyor.
Ya özür diliyorum.
Allah'ım yarabbim. Peki ailede var mı sanatçı?
Var.
Ana, ailede sanatçı da varmış. Ne güzel bir şey.
Yapmayın be.
Kim?
Çok ayıp.
Ahmet Açan. Eski tiyatroculardan, evet.
Ahmet Açan. Ben tanıyor muyum?
Evet.
Aa, Ahmet Açan.
Evet.
Ben tanıyorum. Abin mi senin? Beraber iş yapmışız Ahmet Açan'la. Ne, abin mi oluyor?
Dedem.
Baş erkek var.
<laughs>
Maalesef olmadı.
Maalesef.
Aligato Satomi Suzuki.
Dedesi arkadaşım çıktı. Hadi ya.
Aynı oyunlarda oynamışsınız.
Gerçekten mi?
Evet.
Dedenle.
Evet, maalesef.
Maalesef öyle oldu.
Allah sizi ne bir... Kim çağırdı sizi buraya? <laughs> Alkışlar hepsi için.